Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın Cemal. Bir gayrimeşru çocuğun eksikti, onu da yaptın. Oh. Boş ver. Oğlum göreçki konağına. Yok yok. Bu kadın bu konaktan gitmeli.
Efendim bir şey mi dediniz?
Yok çocuğum yok, sana değil. Sen yoluna bak. Ah Cemal.
Tamam tamam.
Dikkat. Heh.
Oh.
Baba rahat mısın?
Rahatım kızım, rahatım.
Canım, ağrınsızın falan var mı? Bir ağrı kesici falan vereyim mi?
Yok yok istemez.
Birgül babam nerede canım?
E, Ali ile işe gitti onlar.
Vallahi şu dakika babama çok gönül koydum Cemal. Yani oğlu ölümlerden dönüyor, adam iş derdinde ya. İnsan bir merak eder. Hayır bugün taburcu olacağımızı bilmiyor mu? Gelir insan ya.
Tamam ya dırlanma. Sünnet bebesi miyim ben? Yatıp dinleneceğim işte şurada.
Abi, sana bilgisayar vereyim mi? Film falan izlersin. Sıkılma.
Allah Allah. Niye sıkılsın canım? Ben eğlendiririm kocamı.
Ne yapacaksın kız salonun ortasında?
Cemal.
Utanmaz. Bunun da aklı hep şeyde.
Ne kadar içiniz fesat ya. Allah Allah. Belki satranç oynayacağım kocamla.
Aman Allah korusun ya. Şimdi hangisi kraldı, hangisi vezirdi sana anlatacağıma döner arkamı uyurum daha iyi.
Cemal salak mıyım ben canım? El kadar bebeler öğreniyor. Ben niye öğrenemeyim?
Tamam kızım ya, tamam hadi sinirlenme. Hadi getir de tavla atalım. Öğretiydim ben sana.
He tamam. Ama bak alırım ifaden söyleyeyim.
Bak.
Tavlayı getir.
Dur yavrum. Korkma.
Terlersin, dikkat et. Hasta olursun sonra.
Ya kızım şu kaşığı şu kadar doldurma ya, dökülüyor ya.
Sen de biraz çabuk git Cemal, al.
Ya tamam dur daha iki dakika bekle ya. Yemedim daha, ağzımda lokma var. Heh, annem. Ya kurban oldum gel sen besle beni ya. Vallahi bu sefer beni çorbayla boğarak öldürecek ha.
Birgül!
Safo, annem niye suratlandı bana öyle? Cevap bile vermedi, gördün mü ya?
Gördüm Cemal ya, gördüm. Benim de dikkatim çekti. Zaten ev ahalisinden topyekün bir tavır yiyoruz ama. Haydi bakalım. Çıkar yakında kokusu. Ağzını aç. Aç.
Tam bırak, iştahım kaçtı.
Cemal aç ağzını. Allah Allah, yaranamıyorum ya.
Buyur hanımım. Kahve mi istedin? Ben hemen yapayım.
Yok kızım yok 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 şimdi bırak kahveyi. Daha önemli işler var. Bana bak Birgül, sana çok önemli bir görev veriyorum. Duyuyor musun beni? Şimdi bu hasibeler var ya, bunlar ne yiyorlar, ne içiyorlar? Aralarında vik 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 neler konuşuyorlar, kimin dedikodusunu yapıyorlar. Ha? Ben her şeyi bilmek istiyorum. Bunlar bir dümen çeviriyor.
Ha. E, en güvendiğin kahyanı ispiyonla diyorsun yani öyle mi? E, sen ona benden daha çok itimat edin. Bana güvenmen ki. Yo yo yo. Ben ikinizin arasına girmeyeyim tövbe.
İlahi Birgül. Kız sen onlarla bir mi tutuyorsun kendini? Ha? Evet ben biliyorum. O toptancı meselesinde sana sert çıktım. Ama sen bir sor bakayım niye yaptın Refika Hanım bunu de. Sor.
Ne?
E şaşırdım be Birgül. Vallahi şaşırdım. Benim Birgül'üm, benim ciğerim. Nasıl oluyor da kendi ihtiyaçlarını toptancı listesine yazıyor? Niye gelip de Refika Hanım benim bunlara ihtiyacım var demiyor? Gönül koydum kızım. İstiyorsan bütün evi topla git. Umurum bile olmaz. Kız sen bilmiyor musun? He? Ben seni kardeşim gibi severim.
Ha. Ben, ben yanlış anladım o zaman. Ben de seni ablam gibi seviyorum hanımım.
Tamam, tamam, tamam. Heh. Anlaştık değil mi?
He, anlaştık.
Tamam. O zaman sen onları böyle adım adım hafiye gibi takip edeceksin.
Hı.
Ne yapıyorlar, ne ediyorlar hepsini bileceğim. Bana bak, sakın kuşkulanmasınlar senden. Onlarla iyi ahbaplık et. Arkadaş ol, arkadaş.
Sen hiç merak etme hanımım. O iş bende.
Hadi yap bakalım bir kahve.
Tamam ablacığım.
Kallavi olsun şöyle. <laughs>